Değerli yurttaşlarım, size Zafer Partisi Genel Merkezi'nden sesleniyorum. Evet, yurttaşlarım dedim. Aynı yurdu paylaşan insanlar. Ancak bugünlerde ne yazık ki yurttaşlarımızın sayısında gözle görülür hızlı bir artış var. Çünkü artık iki yüz elli bin doları bastıran herkes Türkiye'de üç sene sonra satıp kar edebileceği bir gayrimenkul alıp üstüne Türk vatandaşlığını kendisi, karısı, varsa ikinci, üçüncü ve dördüncü karısı için alıp ve on sekiz yaşının altındaki çocukları için de alıp Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurttaşı ve geleceğimizi belirlemede söz sahibi oluyor. Bu arada inanamayacaksınız ama belki Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü on iki ülkede şube açmış ve Türkiye'den arsa ve başka gayrimenkulleri satıyor. Türkiye'ye gelmenize hiç gerek yok. Ayağınıza götürüyorlar. Ve son günlerde Çin'de bir reklamın dolaştığını görüyoruz. Çince spiker, romantik ülke Türkiye'de, gitmenize gerek yok, vatandaşlık alabilirsiniz. Evet, uğruna bin seneden beri çarpıştığımız elli milyondan fazla Türk'ün hayatını yitirdiği ve en son İstiklal Harbi ile toprak bütünlüğünü sağladığımız, kurduğumuz Cumhuriyeti bugün hala değişik terör örgütlerine karşı korumak için bedeli kanla ödenerek ayakta tutmaya çalıştığımız ülkemizi, coğrafyamızı şimdi peyderpey Erdoğan bir seçim daha kazanabilsin diye pazarlıyor. Biz Zafer Partisi olarak size söz veriyoruz. Bu uygulamaya son vereceğiz ve bütün bu vatandaşlıkları da iptal edeceğiz.